Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir süredir merak ettiğim bir denemeyi gerçekleştireceğim. 38 tane altın topu biriktirdim arkadaşlar. Ve toplu bir şekilde hepsini açacağım. Bakalım kaç tane siyah top gelecek, çok merak ediyorum. Normalde haftalık açtığım zaman hani 8 tane falan geldiğinde pek bir siyah top gelmiyor. Bu sefer dedim ki biriktireyim bir süre ve toplu bir şekilde açayım. Kaç tane siyah top düşürebiliriz merak ediyorum ve sizle de paylaşmak istedim. Toplamda 695 tane oyuncu var ve bunların yaklaşık böyle 150 taneye yakını zaten siyah top arkadaşlar yani. İhtimalimiz yani 38 topta büyük ihtimalle 5-6 tane siyah gelmesi. Eğer Konami herhangi bir sınırlandırma yapmazsa, bizi engellemezse 5-6 tane zaten gelmesi gerekiyor siyah top. Bakalım kaç tane gelecek, çok merak ediyorum. Yani o kadar siyah top var ki harika da oyuncular var. Yani gelecek mi gelmeyecek mi? Hani gelmeme ihtimali de var siyah top. Gelirse de kaç tane gelecek çok merak ediyorum. Altın toplarda maalesef çok fazla siyah top gelmiyor bana. Ama bu sefer de biriktirip deneyeceğim. Öyle dedim ve şimdi 38 taneyi de hızlı bir şekilde arkadaşlar açacağım. İlkinde bakalım kim geliyor? Siyahla mı başlayacağız yoksa her zamanki gibi altınla mı bakalım? Evet, altınla başladık arkadaşlar. Siyah top ilkinde gelmedi. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Introları göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla futbolcu var. İkincide kim gelecek bakalım. Oo! <laughs> Siyah top geldi, inanamadım. Yani Konami'ye sövecektik. Yani sövemedik. Ağzımızı kapattı. İkincisinde siyah top geldi. Ama o da en iyilerinden gelmedi ama geldi en azından siyah top. Hakkını verelim şimdi. Üçüncüde evet altın top geldi. Siyah top 1 etti arkadaşlar. Bakalım 38'de kaç tane yapacak? İkinci, üçüncüler gelecek mi? Çok iyi başladık ama bakalım, hadi hayırlısı. Evet, altın top 84'lü bir altın top. Yani bir tık üstü gelse 85 siyah toptu. 34 tane kaldı. Devam edelim bakalım. Kimler gelecek? Hangi altın toplar gelecek merak ediyorum. Evet, altın top geldi. Siyah top gelmedi yine. Biraz daha hakkımız var bakalım. Bu kadar toplu bir top açılımında ne kadar siyah gelecek? 3-4 rakamlarını bulabileceğiz mi? Altın top geldi yine. Haydi devam edelim hızlı bir şekilde. Yani Konami bu sefer bizi şaşırsın. Yoksa da bakalım sınırlandıracak mı? En başta bir siyah top verdi. Gördüğünüz gibi daha sonra altın toplarla devam ediyoruz. Yani videonun sonunda kaç tane siyah top ulaşacağız bakalım yani. Hani ben en kötü bir iki tane versin diye umuyorum. Yine altın top arkadaşlar. Yani altın topa bu sıralar yine bağladık. Yani inanın bu kadar top açılımından yani en kötü 2 tane ya da 3 tane siyah top ver Konami bize yani. 38 tane peş peşe top açılımı yapıyorum. Ve listede 100'den fazla siyah top var. Görüyorsunuz altın topları bize sürekli vermeye başladı.
Yani devam edelim. 28 tane hakkımız var. Umuyoruz yani bir tane daha siyah verirsin Konami. Hayır, olmadı. Enzonzi geldi. Devam edelim. 27 hakkımız kaldı. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Hani bir siyah daha verir diye umuyorum. Haydi, olmadı. Altın top verdi. 80'likleri vermeye başladı bu arada. Haydi bakalım. İyi altın toplar da var. Bari onlardan ver yani. Emerson geldi. Haydi devam edelim bakalım. Yani bir süredir siyah top vermiyor. Hemen en başta verdi. Daha sonra altınları peş peşe vermeye başladı ama yani bir umudum var hala. Souza eski Fenerbahçeli. O geldi. Haydi devam edelim bakalım. Anlaş diyoruz. 24 hakkım kaldı arkadaşlar. Bir siyah daha düşürebilir miyiz? Beşiktaş'ın milli forveti Burak Yılmaz geldi. Haydi devam edelim. Bakalım. Daha sonra gümüşlerden de deneyeceğim arkadaşlar. Bazen oradan da siyah top geldiği oluyor. Haftaya büyük ihtimalle gümüşlerle de bir deneme yapacağım. 25'leri bulduğu zaman düşünüyorum. Altın toplardan evet güzel bir topçu geldi. Elimizde olan bir oyuncu. Devam edelim ama siyah top hala gelmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir tane geldi. İkinciyi bulamadık. Porto'dan bir altın top geldi. Devam edelim. Anlaş diyelim. Yani 20 tane hakkımız daha var. Hani bir tane verirsin herhalde Konami. Olmadı. Yine altın toplardan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hep altın geliyor şu sıralar. Kaç tane top açılımı yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Çaka geldi. Siyah top gibi oyuncu ama şimdi 84 ama saymıyoruz tabii siyah top diye ama gerçekten çok etkili bir oyuncu. Beğenirim yani. Altın top olmasına rağmen çok iyidir. Oo, bu da çok iyi aslında. Yani siyah top gibi oyuncudur Ndombele'de. Altın top kadromda ilk 11'de oynatıyorum bunları da. Anlaş diyelim. Haydi bakalım. Bir siyah sıkıştırırım araya. Olmadı yani. İki tane 84'lük çok iyi oyuncu geldi. Çaka ile Ndombele. Hani ucundan döndük aslında orada. Yani siyah da verebilirdi. Bu sefer de olmadı. Yani siyah top gelmiyor. Bakalım. Yani videonun sonunda toplamda kaç tane siyah topa ulaşacağız çok merak ediyorum. Yine olmadı yani. Olacak iş değil. Ya bu kadar top açılımı yapıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ha benim gibi biriktirip yapanlar vardır muhakkak. Hani sizlerde kaç tane geldi merak ediyorum. Yani yorum yazarsanız çok sevinirim bu anlamda. Geçen bir arkadaşımla konuştuğumda o da 30'dan fazla açmıştı ve hiçbir siyah gelmediğini söylemişti. Bakalım bize kaç tane gelecek.
Altınlar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef siyah top gelmemeye başladı. Hani umarım sonlara doğru bir sürpriz yapar. Bir tane daha verir. 84'lük bir oyuncu geldi. Haydi devam edelim bakalım. 11 tane hakkım kaldı. Umarım bu 11'de bir siyah daha gelir. Şöyle 90'lık bir siyah çok harika olurdu. Az önceki gelen oyuncu yine geldi. Haydi bakalım. Anlaş diyoruz. Son 10 hakkım. Ne gelecek? Siyah. Bir tane daha siyah olur mu? Olmadı. Yani bakalım ne gelecek? Son 9 hakkımız. Anlaş dedik. Haydi Konami, ver bize siyah. Yine olmadı. Eski Fenerbahçeli Diego geldi. Şimdi ülkesinde top koşturuyor. Anlaş dedik. Çok az hakkımız kaldı. Payet geldi. Marsilyalı. Geçen kulüp selection'da gelmemişti maalesef bana. Anlaş diyelim. Haydi devam edelim arkadaşlar. Olmadı. Tecrübeli oyuncu Çorluka. Yılların oyuncusu. Son 6 hakkımız. Acaba bir siyah daha gelecek mi? Hayır, olmadı. Mendy geldi. Maalesef beğenmiyorum bu kaleci arkadaşlar. Yani pek verim alamadım ben. Çizgi kalecisi biraz da. Devam edelim. Akuar geldi. Göbek oyuncusu ama siyah top gelmedi hala. Son 4. Haydi bakalım. Son 4'te bir tane daha verir mi? Olmadı. Son 3. Tek umudumuz son 3 topta. Anlaş dedik. Yani bir tane daha neden olmasın? Malcolm geldi. İyi bir altın top ama. Haydi son 2. Ya sonda bir sürpriz yapar mı acaba? Son hakta siyahla bitirir mi? Olmadı ve son hakkımız arkadaşlar. 38 taneyi de artık bitirmiş oluyorum. Anlaş diyelim. Ne gelecek? Aa, hayır, bakalım ne olacak? Artık bir siyahla final yapalım. İnanmıyorum ya. Ah, yani elimizde olan oyunculardan geldi. Yani o kadar oyuncu var. Görüyorsunuz arkadaşlar. 38 tane top açılımı yaptım. 150 taneye yakında siyah top var. Normalde 4-5 tane gelmesi gerekirken o kadar gelmedi. Yani demek ki burada bir sınırlandırma olduğunu düşünüyorum ben. Yani Konami büyük ihtimalle sınırlandırıyor. Belli topların arasından geliyor. Yani bilemiyorum ben. Ben öyle düşünmeye başladım artık. Normalde eğer gerçekten şans olsaydı burada daha fazla siyah top gelmesi gerekirdi yani. Ama gördüğünüz gibi 38 tane top açılımından zaten 680-700'e yakın topçu var. Bunların yani 120-130 tanesi siyah top. Gele gele kaç tane geldi gördünüz arkadaşlar. Umuyorum size daha çok siyah top gelir. Sizlerin görüş ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazarsanız sevinirim. Sizler de böyle top açılımı yaptınız mı? Neler geldi arkadaşlar? Görüşlerinizi yazmanızı çok isterim. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.